Çok sinirlendi, çok sinirlendi ya. Ah baba, ah baba. Yaktın beni, yaktın. He. Oğlunla güllük gülistanlık yaşa, yine olan bağ oldu. Allah benim bin belamı versin zaten, olacak ki.
Kaderde evlat katili olmak da varmış ya, dur sen. Oha! Nerede lan? Nerede o?
Annem gel sen böyle, sen bir, sen bir sakin ol. Bak şunu, tut şunu.
Yani.
Otur anneciğim, biz yolladık onu anne.
Otur, otur.
Ay Allah.
Sakin ol.
Olacak.
Sen sakin ol anneciğim.
Olacağım. Allah Cemil!
Ya, aman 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 aman. Aman.
Azime Hanım?
Oya. Burada Haşmet Bey'in eşyaları var. Kıyafetler filan. Al bunları hemen çöpe at.
Hepsini mi?
Hepsini. Kimseye vermeyeceksin ama. Çöpe atacaksın. Anladın mı beni?
Ne düşünüyorsun ya?
Sence dedem kaçıp gitmiş, evlenmiş. Babamın bir tane daha çocuğu var. Yani bir de bana emanet ediyor yani. Ben ne diyeyim yani, hayret bir şey. Nereden çıktı bu ya?
E ne olacak, beraber büyürler ikisi.
İkisi derken?
Bizim de çocuğumuz olacak ya. Yani çok ileride. Ne olacak sonuçta? Yani dayıyan birlikte büyürler işte.
Sen olayların şokunda mısın yoksa benimle dalga mı geçiyorsun?
Yo, gayet normal. Yürüyorum. Bak böyle. Kendi kendime.
Değiştir sen konuyu, değiştir. Değiştir, değiştir. Baksana.
Neye?
Bak kestane var.
Ne olmuş kestane?
Ay gördüm, canım çekti. İyi akşamlar amca.
İyi akşamlar.
Hmm.
No. Ben yapamam. Ha? Ha?
Hmm. Evet. Haklısın. Bu bir gemi ise ben de kaptanıyım. Yani en son ben terk ederim gemiyi, değil mi? <laughs> Gerekirse gemimle ben de batarım. Wow. <laughs> Senin ne işin var burada bu saatte?
Anam evden kovdu. Uzun hikaye.
Yani...
Yani kalacak bir yerim yoktu. Ben de buraya geldim.
Onlar ne?
Kebap pide falan aldım. Kendimi yemeğe vereceğim. Biraz açım da. Yer misin?
Ona bakayım. Wow. Turkish kebap.
Ee, Turkish kebap. Tabii sen bu arada benim muhteşem tostumdan da mahrum kaldın. Aç mısın?
<laughs> Yani çok aç değilim ama yani sana eşlik ederim yani saygıdan dolayı.
Eşlik edersin yani açsın işte. İyi, ben gideyim yukarıdan bardak falan getireyim. Ee, şalgam aldım, içer misin?
Ee, ya. Oh.
Ee, oh, birazdan at gibi içersin.
Şalgam.